Merhaba! Bugün sizlere doğanın en etkileyici ve güçlü canlılarından biri olan gergedanlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Gergedanlar, boyutları ve kalın derileriyle tanınan büyük memelilerdir. Günümüzde Afrika ve Asya'da yaşayan beş farklı gergedan türü bulunmaktadır. Beyaz gergedan, siyah gergedan, Hint gergedanı, Sumatra gergedanı ve Cava gergedanı. Boyutları türe göre değişiklik göstermekle birlikte, bir gergedan genellikle bin ile iki bin beş yüz kilogram arasında ağırlığa sahip olabilir. Bu devasa hayvanlar, saatte elli kilometre hızla koşabilirler. Evet, bir gergedan bu kadar hızlı olabilir. Güçlü bacakları ve kaslı vücutları sayesinde bu hızı avcılarından kaçmak ya da tehditlere karşı saldırmak için kullanırlar. Gergedanlar kalın ve zırh benzeri derileriyle dikkat çeker. Derileri yaklaşık beş santimetre kalınlığındadır ve onları darbelere karşı korur. Ancak bu deri hassastır. Güneşten korunmak için çamur banyosu yaparlar. Çamur, ciltlerini serin tutar ve parazitlere karşı doğal bir koruma sağlar. Bu hayvanların en çarpıcı özelliklerinden biri burunlarındaki boynuzdur. Çoğu gergedanın tek bir boynuzu varken, beyaz ve siyah gergedanlarda iki boynuz bulunur. Bu boynuzlar keratin adı verilen bir maddeden oluşur, tıpkı insan tırnakları gibi. Ne yazık ki bu özellikleri onları avcıların hedefi haline getirmiştir. Gergedanlar otçul hayvanlardır ve diyetleri ot, yaprak, dallar ve bitki köklerinden oluşur. Günde yaklaşık elli kilogram yiyecek tüketebilirler. Su bulamadıkları zaman, bitkilerden aldıkları nemle hayatta kalabilirler. Bu dev hayvanlar yalnız yaşamayı tercih eder. Ancak dişi gergedanlar yavrularıyla birlikte dolaşabilir. Yavrular doğduklarında yaklaşık altmış kilogram ağırlığındadır ve anneleriyle birkaç yıl boyunca birlikte kalırlar. Az bilinen bir özellik ise, gergedanların oldukça hassas bir koku alma duyusuna sahip olmasıdır. Görüşleri zayıf olsa da, koku ve işitme duyuları son derece gelişmiştir. Uzak mesafedeki tehlikeleri bile algılayabilirler. Ayrıca, genellikle sakin bir hayvan olarak bilinseler de tehdit altında olduklarında oldukça agresif olabilirler. Ne yazık ki gergedanlar, kaçak avcılık ve habitat kaybı nedeniyle tehdit altındadır. Özellikle boynuzları için yasa dışı avlanan insanlar, bu muhteşem hayvanların neslini tehlikeye atmaktadır. Koruma projeleri, bu harika canlıların geleceğini güvence altına almak için büyük önem taşır. Eğer videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.